Interstellar filmindeki kara delik neden gerçek kara delik fotoğraflarından farklı görünüyor? Filmin bilim danışmanlığını teorik fizikçi Kip Thorne üstlenmiş ve filmdeki detaylar bilimsel kuramlara uygun biçimde hazırlanmıştı. Ancak filmdeki Gargantua kara deliğinin çekilen gerçek kara delik fotoğraflarından farklı olduğunu görüyoruz. Filmde kara deliğin merkezi etrafındaki diski merkezin önünde de görebilirken gerçek fotoğraflarda bu yok. Çünkü gerçek fotoğraflarda kara deliklere kutuplardan bakıyoruz. Diskin bulunduğu açıdan değil. Bu Satürn'ü yandan değil kutuplardan fotoğraflamaya benziyor. Ama burada bir farklılık var. Satürn'e yandan baktığımızda halkanın bize göre arkasında kalan kısmını da doğal olarak göremeyiz. Ancak kara delikler söz konusu olduğunda yüksek kütle çekimleri kara deliğin arkasında kalan ışığı da büküyor ve yandan baktığımızda kara deliğin arkasında kalan kısımlarını da görebiliyoruz. Yani Interstellar filmindeki kara delik aslında bilimsel olarak isabetli bir sanat çalışması. Daha fazlası için takip etmeyi unutma.